Ne zamandan beri Lutilere meylettiğini, ne kadar süre içerisinde olduğunu bunu bilmiyoruz biz. Ha evlendiğinden beri mi bu kafirlikte devam ediyordu onu da bilmiyoruz. Bak peygamberin iki eşine de Tahrim suresinde diyor, kalpleriniz eğrilik gösterdi diyor. Tövbe etmezseniz o sizi boşayacak olursa, işte anlatıyor orayı. Okuduk orayı. Bu ne demektir? Allah'ın Resulü müminken bunlarla evleniyor. Ama hayatlarının belli bir sürecinde bunlar yoldan çıkıyor. Ve sonra tövbe etmemiş olsalardı Allah Resulü onları da boşayacak. Hadi güle güle diyecekti. Şimdi Lut'un karısında da bu olay ne zaman başladı biz onu bilmiyoruz. Ama son bölümünü Allah bize anlatıyor. Dolayısıyla şunu diyemeyiz. Ya Lut bundan 40 senelik belki evliydi. Niye bu zamana kadar bunu böyle söylemedi? Biz bilmiyoruz ki 40 sene o kadın gerçekten küfür içinde mi yaşadı, ne oldu, ne gitti. Ama şunu buradan görüyoruz. Eğer geri dönülemez noktaya gelmişse eşlerden biri, dönmek de istemiyorsa artık diğer eş onu boşamak zorunda. Bu ayet aynı zamanda bunu da tasdik ediyor.
Abi Kur'an'da Allah bize, yani tüm insanlara kafirleri dost edinmeyin derken, bak bize diyor kafirleri dost edinmeyin. İlla ki Lut'a gelen kitapta da bu ifadeler vardır. Ama Lut'a bu ifadeler illaki vardır ama ona rağmen Lut'a gönderdiği kitapta ayrı, yani o şeyde metinde da, ya da artık nasıl şekilde kalbine ilham edip söylüyorsa karın da gelmesin diyor seninle. O orada kalsın diyor. Yani onu aslında Lut'un karısına yönelik tedbirleri, karısına yönelik yapması gereken eylemleri, tedbirleri Lut'un Allah'tan bu emri almadan kendisinin bilmesi ve gereğini yerine getirmesi gerekmiyor muydu? Çünkü bize ifade bu şekilde, bize ayet gelmiyor.
Tamam, hayır, bir saniye.
Biz Kur'an'dan okuyoruz bunları.
Sen bilmediğini sen nasıl iddia ediyorsun ki? Yani Lut hiçbir şeyden habersiz sırt üstü yatıyordu. Ya benim hanımım da ne muhteşem bir kadın, böyle mi yaşıyordu? Böyle demiyor ki Kur'an.
Onu şöyle önce bir bilmek lazım.
Öyle demiyor da öbür türlü de demiyor. Ben burada bir soru ortaya atıyorum. Yani ben diyorum ki
Ali Baba çok güzel bir soru. Allah razı olsun. Müsaade edersen. Hani insanlar evlenirken hep bir peygamber edası ile Müslüman bir kadın, Müslüman bir peygamber eşi olacak şekilde mi evleniyorlar hep? Zamanla onlar yön değiştirerek birisi Rabbani yola, birisi de gayri Rabbani yola yol tercihini kullanmıyorlar mı? Sürekli değişip durmuyor mu insanlar? İşte Lut da daha önce peygamber olarak mı doğdu anasının karnından? Değil.
Ama Lut'la karısı evlendi. Lut Rabbani yolu tercih etti. Karısı da gayri Rabbani yolu tercih etti. Gayri Rabbani yolu tercih edince onları inkar edenlerle beraber bırak, iman edenlerle beraber yola çık mesajı veriyor. Ne var bunda? Hani yok.
Abi bunda bir şey yok da bak benim soruma tam yine cevap olmadı bu Ali Rıza Hocam. Yani Kur'an'da Allah bize tamam hani ilk evlenirken şöyle şöyle insanlarla evlenin diyor. Vahyin inşa ettiği insanla, kadın ve erkek içinde bunu söylüyor. Ama şimdi hani biz kendi üzerimize aldığımız zaman bu ayeti, biz evlendiğimizde vahyin ilkelerini doğru dürüst bilmiyorduk. Ciddiye almıyorduk. Dolayısıyla karımızda da aynı şey söz konusuydu. Zamanla biz öğreniyoruz. Öğrendikçe eşimizi de çoluk çocuğumuzu da davet ediyoruz bu kitabın ilkelerine. <coughs> O anlaşılır bir şey. Fakat bir peygamber yani bize indirilen işte kafirleri dost edinmeyin. Bu karın da olsa böyledir, çocuğun da olsa böyledir. Bu ayet Lut'a da inmiştir ben diyorum. Ve bu ayetin gereği olarak yani Allah kendisine, Lut'a karını sen o beraberinde götürme. De Allah bunu demeseydi belki demek ki Lut karısını da götürecek.
E,
Ama yani bu ayetle beraber Allah ekstra tekrar onu ikaz ediyor. Karını götürme. Çünkü o da onlarda, o Lutilerdendir. O zaliminden diyelim artık. Biz orada yani kadına da iftira etmiş olmayalım. Dolayısıyla Lut bunu fark edemedi mi acaba? Yani burada başka bir mesaj mı var?
bak işte güzel.
Peki Allah Resulü de fark edemedi iki tane eşinin kalbinin eğrilik gösterdiğini. Allah Resulü'nün haberi yoktu. Allah ona haber verdi bunu.
Abi Allah Resulü'nün durumuyla Lut'un karısının durumu hiç aynı değil.
Ha niye? Belki de kadın münafıktı. Biz çünkü hanımının neler yaptığını bilmiyoruz ki.
Hayır. Abi bak orada Allah bir ikazda bulunuyor.
Mesela ben sana şöyle sorayım. Kaç senedir Lut'un hanımı Lut'a karşı geliyordu ve öbürkülerle işbirliği yapıyordu? Kaç sene? Elinde bir veri var mı? 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl. Ya o veri varsa ona göre konuşalım. Ama veri yoksa sen şuradan yola çıkıyorsun.
Ya ben
O kadar uzunca bir süre diyorsun. Lut bunu niye seyretti, niye bir şey demedi diyorsun. Ama biz bilmiyoruz ki ne olduğunu.
abi işin sonucunda Lut karısını orada bıraktı Allah'ın emriyle, Allah'ın telkinleriyle.
Tamam. Belki karısı bir yıl önce şey oldu.
Bak burada
Belki karısı bir yıl önce dinden çıktı. Daha önce onunla aynı yoldaydı. Biz onu bilmiyoruz ki.
Ya ben de zaten daha öncesini ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Ben burada ortaya bir soru atıyorum.
Ha, eyvallah.
Burada eğer gerek Kur'an'ın diğer ayetlerinde, gerekse ne bileyim tarihsel bazı argümanlarda ya da ne bileyim nerede herhangi bir kimsenin bir bilgisi ya da bir teorisi, bir düşüncesi varsa bu konuya dair, yani aslında ben burada yani boş bahsi yapmıyorum Tevfik abi açıkçası. Yani burada Lut'a Allah diyor ki karını götürme. Allah bunu demese Lut demek ki karısını götürecek. Birincisi bu. Ama bizim inandığımız kitapta kafirleri dost edinmeyin diyen Allah Lut'a da bunu demiştir illa ki.
Peki o zaman şu
Lut bunu fark edemedi mi? Ya da ya burada bir ben aslında aklı kışkırtan bir soru soruyorum.
ama, peki şu var, anladım bak. Allah Lut'a niye demiyor? Ya sen ne kadar saf mısın, bu karının ne olduğunu görmüyor musun sen diye. Lut'a bir eleştiri var mı? Yok. Lut'a herhangi bir suçlama var mı? Yok.
Ya ben de suçlamıyorum zaten.
Demek
Bak burada benim
ki burada Lut'un yaptığı bir yanlış yok. Yanlışı kim yapmış? Hanımı yapmış. Şimdi eğer Lut hanımının yanlış yaptığını bile isteye vahyin emirlerine rağmen göz yummuş olsaydı, o zaman Allah ona diyecekti ki eşlerinin rızası için Allah'ın haram kıldığını, Allah'ın helal kıldığını kendine niçin haram kılıyorsun diye aynen böyle ayet gelirdi. Ama böyle ayet gelmiyor. Ne diyor? Onunla birlikte alma diyor. Demek ki hanımın münafıklık emareleri var kadında. Belki kocasına başka, diğer kavme başka, arkadan gizli çalışıyor. Bu da olabilir. Allah Resulü'nün eşleri de böyleydi. Allah Resulü bilmiyordu onların kalplerinin eğrilik gösterdiğini. Dolayısıyla Lut'a da böyle bildirilmiş olabilir.
Lut
Veya şu da olabilir. Kadın yoldan çıkmıştır. Lut bunu görüyordur. Kadını ıslah etmek için uğraşıyordur. Ama Allah onun ıslah olmayacağını bildiği için ona bildirmiş olabilir. Sen artık hanımını alma yanına. O ıslah olmayacak, geri dönmeyecek. Bunun için de olmuş olabilir yani.
abi o zaman ben bu soruma kendim şöyle bir cevap vereyim. Bizler bugün, hani bu benim kendi yorumumdur. Katılırsınız, katılmazsınız. Bizler bugün gerçekten çok ciddi şekilde eşlerimizin ya da aile bireylerimizin, yol gittiğimiz insanların çok ciddi bir şekilde alenen putperestlerle, Lutilerle işbirliği yapmadığı müddetçe kolay kolay boşamamamız gerektiğini, aile bağlarını kolay kolay koparmamamız gerektiğini, bunun için son şeye kadar, son raddeye kadar uğraşmamız gerektiğini bu ayet neticesinde ben düşünüyorum. Dolayısıyla bana bu ayetin verdiği açılım bu. Tabii ki biz burada Lut'u suçlayamayız.
Yalnız Ali şimdi böyle dersek şöyle bir sorun ortaya çıkar. Allah diyor ki Müşrik kadınlarınızın nikahını tutmayın diyor. Boşayın onları diyor. Yani orada şöyle bir şart koymuyor. Lutilerle işbirliği yapıncaya kadar bekleyin sonra boşayın diye bir şart yok yani.
Burada şunu anlamak gerekiyor.
Abi bu en okunması gereken bir konu.
Yani bir kişi Ali Baba'nın dediğinde hak payı yok değil. Bak şu anda zaten belirli bir zaman dilimi içerisinde eğitim oluyor yani kadınla erkek arasında. Erkek kadını yanlış yoldaysa yola getirmek için mücadele veriyor. Kadın erkeği yanlış yolda için mücadele veriyor. Bu ne kadar sürüyor? İkisinin birinin gerçekten kafir olduğu net, diğer inkar edenlerle beraber bir olay karşısında birleştiği zaman demek ki bununla benim beraber yaşamam mümkün değil deyip ondan ayrılma süreci geliyor artık. Olay bu değil mi? Bak Kur'an ne diyor? İman ettim diyerek gelenleri, kadınları, hicret ederek gelen kadınları deneyin diyor. Bu deneme süresi 10 sene mi, 5 sene mi, 20 sene mi? Allah tarih vermiyor burada. Yani onu hayatını inanıp inanmamayla, yani gerçekten inandığını vahiyle ve yaşamla buluşturabiliyor mu, buluşturamıyor mu? Bunu bir denemeden geçirmeyi istiyor Allah. Kadınları da erkekleri de böyle bir deneme sürecinden geçtikten sonra boşama olayı gündeme geliyor.
Evet. Evet. Peki arkadaşlar, saatimiz de geldi geçiyor. Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Peki. Yarın inşallah 81'den devam ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Oldu, selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Burada <clears throat> bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.